Ağlama pislik. Attıracağım seni bu yurttan manyak karı. Bir daha seni görmeyeceğim, anladın mı? Gideceksin, defolup gideceksin buradan. Kurtulacağım senden ya, görmeyeceğim seni, anladın mı?
Şuna bak şuna. Hem suçlu hem güçlü. Yürü git. Gözüm görmesin seni. Bir de kadını itmiş kalkmış. Kalk hanım kalk. Tut elimi.
Tamam. Kızmayın ona ne olur. Bir şey yapmadı yavrum.
Bak hala yavrum diyor ya. Ya sen ne kadar yüzsüz bir insansın.
Ha? Eşkıya mısın nesin? Ne istiyorsun kadıncağızdan?
Ben şimdi ona hesabını soracağım. Ya Meral sen ne yapıyorsun ya? Ha? Senin havan kime kızım? Senin derdin ne? Ne oluyor sana?
Ya tamam ya. Kaderin bir suçu yokmuş. Bu manyak kadın söylemiş.
İyi bile yapmış. Kızım senin öyle zibidi yerlerde ne işin var? Bak Meral benim elimde kalacaksın tamam mı? Yürü anasını satayım yürü.
Sana ne ya?
Yürü diyorum sana.
İstediğim yere giderim.
Gebertirim seni ha.
O manyak karıyı bir daha görmeyeceğim burada.
Üzülme sen de. Nereden bilsin senin annesi olduğunu? Gördün işte kızının deli hallerini.
Sakın Meral'e ceza vermeyin. Ne olur genç daha o, ne bileyim heves etti herhalde.
Kızım, madem çocuğunu koruyacaktın, ne diye geldin bana kaçtığı deliği gösterdin? Ama sen de bir acayipsin.
Ben engel olursunuz diye düşündüm. Gitmesin öyle yerlere. Ne olur kızmayın ona.
Vallahi senin kızın diye söylemiyorum. Ama onun aklı fikri makyajda, gezmekte, erkekte. Ben onun tutacağı yolu söylerdim ya. Hadi neyse.
Yok hayır. Meral öyle bir kız değil. Benim kızım öyle değil, inanın bana.
Kargaya yavrusu kuzgun görünürmüş. Laf da söyletmiyor. Tövbe estağfurullah. Kızım, bak böyle olmayacak. Bir an önce çarçabuk annesi olduğunu söyle, al götür dizinin dibinde oturt. Böyle ısınmayacak sana. Bak iyice düşman belleyecek.
Bu halimle olmaz.
Ne varmış halinde?
Ben gece çalışıyorum. Yani gece hasta bakıyorum ya. Bir düzen kurmam lazım, bir ev tutmam lazım.
İyi tamam. Ne yapacaksan yap, bir an önce hallet. Hadi neyse, hadi. Hadi sen de evine. İyi geceler. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.